Sessiz.
Şöyle yaklaştır, eli meli görünüyor. Video çekerken.
İn aşağı.
Eli bak.
Cinayet. 18 yaşındaki kızı cinayet.
Peşini bırakmayacağız zaten.
18 yaşındaki kız sevgilisi yoktu.
Peşini bırakmayacağız.
Benim kızımın 14 Şubat'ta sevgililer 4-5 gündür benim kızımı öldürmüşlerdi zaten.
Tamam.
Öldürmüşlerdi sevgililer günü. Sevgililer günü yalan.
Evet. Evet.
Yalan. Bu benim kızımın ayısı.
10 Mayıs.
Ben ona getirdim ama. Ama benim kızımın ayısı ama kurban olurum ben. Yapma bana ne olur. Telefonunu bak. Sadece bir tane göbeğindeki piercing çıkıyor. Tamam. Benim kızım bir tane piercing. Sadece bir piercing çıktı. Para yoktu, para yoktu. Kızımın telefonunu yok ettiler sevgililer gününde. Asla iftira atıyorlar. Bir tane çocuk buldular. Bir tane çocuk buldular, koydular kurban olarak. Sen dedi sevgililer günü ayağa yap öldürür onu, ondan sonra biz çıkalım baba. Yok öyle bir şey. Benim kızım cinayet kurban gitti. Gitti. Geliyor. Ama geliyor. Geliyor, başımı yıka dedi, ben yıkamadım Ayşe. Ben kızımı